Eğer diyorsanız ki benim arkadaşım, benim sevgilim, benim eşim, bizim geçemeyeceğimiz test yok diyorsanız işte size öyle bir oyunla geldim. Gerçekten tam anlamıyla saç baş yoldurtan ve kaosla beslenen o oyun. Keep Talking and Nobody Explodes. Gerçekten sinir bozucu ama bir o kadar da eğlenceli bomba çözme oyunu. Üstelik Steam'de 280 TL, yani 8 dolar. Üstelik Türkçe dil desteği de var. Ter akıta akıta, bağıra çağıra kaos içinde oynayacağınız bir imha simülasyonu. Bomba odasına biriniz hapsoluyor ve diğerleri de artık kaç kişiyseniz hapsolan kişinin elindeki bomba çantasını imha etmeye çalışıyorsunuz. Buradaki mantık, bombayı sadece bomba odasında kalan o bir kişi görebiliyor. Gerisi göremiyor. Geri kalanlar o kişinin anlatımıyla o bombayı çözmeye çalışıyor. Yani birisi göz, diğerleri de onun kulakları oluyor. Diğer oyuncular da bir bomba çözme manueli yardımıyla anlatılan bulmacayı çözmeye çalışıyor harıl harıl. Tabii ki de sinirle bazen varoluşsal problemler ve sorunlar, tartışmalar yaşanabiliyor. Bu çok normal. Bombanın üstünde bir sürü modüller var ve her biri ayrı zorlu bulmaca. Renkli düğmeler, simge kombinasyonları, kablosuz bağlantıları kesmek falan bir sürü anlatılması gereken bulmaca var. Geri sayım bitene kadar çözmeniz gerekiyor, yoksa en temizinden havaya hepiniz uçuyorsunuz. Burada en önemli şey iletişim ve bu yüzden çıkacak kavgaları siz düşünün. Düğme eğer kırmızı yanıyorsa bas dedim. Kısacası arkadaşlık bitiren bir başka oyun daha. Partnerinizle oynamanız oldukça tehlikelidir. En baştan söyleyeyim.